Kanser bir uygarlık hastalığıdır. Bu sanayileşmiş batı ülkelerde kanser oranını gelişmekte olan ülkelere göre yüksek olmasından çıkarılan ve görünüşte doğal olan bir sonuçtur. Oysa çıkarılan sonuç yanlıştır. Çünkü kanser daha çok orta yaş ve ihtiyarlık hastalığıdır. Batılı insanın kansere yakalanma riskinin yüksek olması, daha uzun yaşaması, yani başka nedenlerle ölmemesindendir. Bu parçadaki açıklamanın temelini aşağıdaki yargılardan hangisi oluşturmaktadır? Şimdi sanayileşmiş batı ülkelerinde kanser oranının gelişmekte olan ülkelerden yüksek çıkması kanser ile sanayileşme arasında bir korelasyonun, yani bir bağıntının olduğunu gösterir. Ancak bu korelasyon nedensel bir ilişkiyi göstermez. Bu bakımdan korelasyonel bağıntıdan kanser için kanser için bir uygarlık hastalığıdır genellemesine ulaşılması doğru sonuç vermez. Parçada ifade edildiği gibi sanayileşmiş ülkelerde kanserin çok olması sanayileşmiş olmalarından değil, insan ömrünün uzun olmasındandır. Yani bunu da batılı insanın kansere yakalanma riskinin e, yüksek olması, daha uzun yaşaması, yani başka nedenlerle ölmemesindedir şeklinde ifade edilmiştir. Buna göre iki olay arasında korelasyonel bağıntının nedensel ilişki olarak yorumlanması doğru olmamaktadır. Bundan dolayı bizim aradığımız seçenek E şıkkındaki iki olay arasındaki korelasyonel ilişki bu olaylar arasında nedensel ilişki olduğu anlamına gelmez şeklindedir.